Hadi bakayım. Yani
M, Ö. Hangi tuş?
kanka değiştirme yok herhalde o zaman ya. Neyse. Bas ya gel. Deneyelim mi? Hadi bakayım. Her her gele seni.
Hep oraya geçiyorlar.
Her gele. Alalım burayı.
Tabii tabii.
Çık çık gerizeki.
A sentry gun is available near your location.
Düzgün koruyacaklarını falan tahmin etsem. Sniper oynanır da bu map'te. Bizim takım imkansız <laughs> onu yapmaz. Dur bakayım.
We have taken objective butter.
Alıyoruz kanka buraya ama.
We have lost objective Duff.
Adam görmedim lan hala.
Buraya gel gelen yok. Şu an. Oyuna ne oluyor lan? Oyunuma bir şey oldu. Olur.
We have taken objective Apples.
Hadi be. Chat etmedi mi gerçekten? Oh, temizledim burayı. Aa! Buraya şunu bir atarsak tamam. Bizim adam... Ha, sen mi kurdun lan? Ha, havan kurmuş ama. O da gitti. Aa! Oo, sniper yedim. Galiba aynen. Ama görüş yok.
Bir tane daha var. <clears throat> Özgür, adamlara çok mu kuruldun lan o kadar? Gerçi ben de kuruldum da.
We have lost objective Butter.
Konuş oğlum biraz, susma. Burada bir adam var.
Bak, aa!
We have taken objective Duff.
Öldü.
Çok iyi.
Sen öldün mü?
Yo yo.
Yaşa. Al mermi.
Ah, ver ver ver, iyi olur. Gel, aha, sanki karşıda. Aynen. Dur, vuracağım onları.
Öldü.
We have lost objective Apples.
Nerede lan?
Çok ilerleme, yavaş ilerle, geliyorum arkandan. Yol köprüdeler.
Oyuna drop giriyor ya arada. Oo, içerideler kanka. Bastık, E'deyiz. Gel gel E'ye gel. Adam oha! Kanka herif hile. Ya da bug yapmış. İkisinden biri. Duvarın arkasından sıkıyor. Görüyor musun? Bak, bir çekil. Adam duvarın arkasından sıkıyor lan. Ha yok lan, delik varmış oğlum.
We have taken objective Edward.
Iskalamamam lazım. Ah! Medik kaldırıyordu ya. Senden de hocam. Girmesene çatışmaya. Adamı hile sandım lan. Silahın ucu gözüküyor sisten. Hiçbir şey göremiyorum.
We have lost objective Charlie.
Delik varmış meğersem. Hı.
We have taken objective Butter.
Burası da hiç sniper'lık map değil ama.
Ben millete mermi dağıt.
<laughs> Ben de ağır makinalı ya da taarruz alacağım kanka ya. Hiç, hiç sniperlık değil ya map. Hatta S M G mi alsam? Ya da şunu alayım ya. Doğdum senden.
We have lost objective Duff.
Oha! Oha! Oha, çok kalabalık, çok kalabalık. Arkası çok kalabalık.
We are losing objective Apples.
Özgür çok kalabalık lan. Ölüyorum.
Oğlum adamı öldürdüm ya. Arkadan vurdular. Kaldırın lan beni medik.
<laughs> Medik. Medik aldı beni. Medik işini yapıyor. Medik iyi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Öldüm de. Ölmedim lan.
We are losing objective Butter.
Gelin lan, gelmeyin. Kanka geliyorlar. Çok kalabalıklar lan Özgür. Oo, bizim adam.
Ananı sik.
<laughs> Sen miydin lan?
Yok.
<laughs> Sen sandın Özgür.
Lan ben medik. <laughs> Bomba atmaya çıktım.
Oo Özgür altı bak beş altı kişi beş altı kişi dizilmiş kanka arka arkaya.
Bomba atmaya çıktım. Valla bomba atmaya çıkmıştım ya.
Dur. Dur dur basacağız oraya dur. Hatta destek aldım ya bu arada. Gel şuraya.
Ben
Aa, adam adam.
Losing objective Butter.
Oğlum girmişler girmişler. Girmişler kanka.
T C'de doğalım.
Aynen aynen gel. Ya bu, bu çok ağır ya.
Yara yara gidelim.
Ben şey oynayacağım. Taarruz oynayacağım. Doğdum senden. Senden. Dikkatli ol. Aldım birini. Allah. Öldü, biri daha öldü.
We are losing objective Apples.
Ya uf. Medik yok mu ya? Can lazım.
Biri daha öldü. <laughs>
We have taken objective Duff.
Melik. Melik.
Yere yatmış, yere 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 yatmış orada. Medik al lan hadi üç metre.
Yere yatmış evet.
üç metre Medik, üç metre, üç metre, hadi hadi hadi. Ah öldü kanka. Oo bastılar oo. A'da doğuyorum. A, A'ya bastırıyorlar. Gel A'ya gel.
We are losing objective Charlie. We have taken objective Edward.
Aa. Oo kanka her taraf.
Arkadan mı vurdular cidden?
Tamam öldürdüm.
Cidden arkandan mı vurdun yani?
Ben de arkamdan.
Ne güzel pozisyon almışım.
A'yı A'yı alıyorlar kanka.
Yatmışım makineli tüfekle.
Beni de arkamdan vurdular. C, C'ye C'ye de gidiyor. C'ye de gidiyor. C'de doğdum. C'de doğamadım. A'da doğdum.
We have lost objective Charlie.
Özgür çok kalabalıklar lan.
We have lost objective Apples.
C'de doğdum. B'de doğdum çıkart ya.
Return to the combat area.
Onlar da sürüyle gidiyor. Biz de sürüyle gitmediğimiz için kaybediyoruz.
Bizim adamlar gene ne yapıyorlar acaba? Dur. C'yi aldınız mı lan bari? Hı, iyi.
We have taken objective Charlie.
Şimdi A'dan C'ye gelecekler. Ben piyade sniper'ımı aldım ve tepelerden indireceğim bunları. C'ye gidiyor. Görüş.
We have taken objective Butter.
Lan. Kanka. Neyse birilerini aldık en azından. Ölme ölme ölme.
Yardırım bombalı.
Ölme geldim. Kanka çok fena temizliyorum burayı. Acil destek. Çok fena temizliyorum Özgür lan. Bas bas bas.
We have lost objective Edward.
Siperde siperde. Aa, arkadan yedim. <clears throat>
Reload'dayım.
Öldüm ben ya.
Yardım edemeyeceğim sana.
Kanka çok felaket dolu yalnız, haberin olsun da. O siperlerin oradalar. Ölme lan. Ateş altında olma da doğayım. Çıksana geri.
<laughs> Nasıl çatışıyor bak bak şuna bak. Bordo bereli gibi çatışıyor. Helal lan sana. Son damlasına kadar. Kanının, kanının son damlasına kadar savaştım da.
Ah!
Bu, bu, bu elemanlar o kadar uzak mesafeden nasıl böyle düz atabiliyorlar?
We have taken objective Apples.
Ben onu anlamadım bro. Ay, herif yanıma gelmiş baksana.
Açık alan fight'ına döndü bir anda. A'da, A'da doğup.
Herif yanıma gelmiş kanka.
A'da mı?
Aynen. A mı lan bura? Dur. Sıhhiye alacağım bu arada. Yo D'de. Oo Özgür D'ye bak, D'ye bak. Oğlum D'de çok fena çatışma dönecek. Dur. Özgür bir bir canla kurtuldum lan.
Bu silah çok dezavantajlı ama ya. Yere yatmadan ya da sabitlemeden sıkmak çok zor.
Amına koyayım adam önümde.
We have taken objective Butter.
Allah kahretsin.
Halfway there, we have the upper hand.
Ya bro sen ne yapıyorsun orada ya? Kanka yetiştiler bak. <laughs> Özgür.
Aynı anda gezelim, aynı anda.
Tamam sen ateş. Dur geldim. Yanındayım. <clears throat> Geldi. Gördüm var kapının orada var.
We are losing objective Butter.
Oo geldiler. Atamadım lan. Karşı kapıda, karşı kapıda.
We have taken objective Edward.
Öldürdüm, öldürdüm. Yani ben alamadım da kili. O gitti. D'deyim lan ben. Hadi be. Her taraftalar ya.
Alamaz ki. Aldı mı? Oldu lan, helal lan sana. Aldık kanka D'yi.
We are losing objective Edward.
Bir medik olarak tek kalmak güzel değil.
Aldım, iki kişiyi de aldım. Gel gel. Var mı orada?
Üç kişi aldım kanka.
Helal lan. <laughs> Gördüm.
Üç kişi aldım. <laughs>
Aha.
Gel heal atayım.
Öldüm kanka. <laughs> Ora iki, iki tane, bir tane daha, üç, üç kişiler kanka şu an ora.
Hmm.
Dikkat et. Öldü mü?
Oraya kontrol etmeden çıkmak çıktığım için senin yanına gideyim diye.
D gidiyor, D gidiyor, D gidiyor. Doğu D'de.
We are losing objective Edward.
Aman D'yi vermedik. Oğlum çok başa baş lan. Ya arkadaşım bir durun ya. Birinin bir canı var lan orada. <clears throat> Lan.
Hadi medikler. Medik takımı kazanır. Ama
Hadi hadi hadi.
We are losing objective Charlie.
kaldırmaya gelmiyor kimse ya.
Charlie gidiyor, Charlie gidiyor, Charlie gidiyor.
Charlie'da doğru. Yakın ya.
Onu kanka şunları atıp öyle ölmek istiyorum ya. doksan altı tane adam var lan.
We have lost objective Charlie.
Hadi medik alırsın lan. Hadi. üç tane medik var yakınında. Aldı. Hadi hadi helal. Diğer taraftan da açılıyor.
Aldım, iki kişi daha aldım. O.
Siper dışı, siper dışı.
Kanka inanılmaz fazlalar. Adam arkamdan vurdu beni. Arkamdan vurmasa orada var ya.
İç baskına gidek bence.
Mahvederdim.
Şu an D'de doğup.
Mahvederdim ya orada.
We have taken objective Edward.
Böyle şu silahı bir denemek istiyorum. A gidiyor. D'de doğdum ben. İyi, uzaktan çok kötü bu silah. Oğlum adamlar burada ne geziyor?
We have taken objective Apples.
Kanka üç kişi vurdum burada D'nin önünde, ne alaka? İlginç.
Açılmıyor mu la bu kapı?
We are losing objective Duff.
<laughs>
<laughs> Gaz, gaz bombası.
Kanka şeyi de attılar ya bana. Normal bomba da attı adam, havaya uçtu.
We have lost objective Apples.
Bas bas. Alırız bunları.
Manga lideri ben olaydım ben komut verirdim.
Yani bayağı bir temizliyoruz da.
We have lost objective Duff.
<clears throat> O çatışıyor ondan Özgür. Hırslı hırslı bak bak nefes alıp veriyor bak. Nasıl nefes alıp veriyor. C'ye oynuyorum ben. Ama yapacak bir şey yok. Aldı mı?
Lan D'yi almaya çalışıyorlar.
Aldı. Vallahi aldı lan adam. Ben niye nişan alamıyorum bu silahta? Çok sıkıştım. Öne geçtik. Kanka e, Meskun Mile oynarsak şu an S M G var bende, parçalıyor.
Nerede doğacağız?
Ben E'de doğdum. Aldık zaten, E'yi aldık. Gel ilerleyelim, C'ye gidelim.
Nasıl? Gördün mü?
Ya.
<laughs>
O neydi lan?
Görmedin değil mi lan? Lan seni seni kurtaracağım diye Flamethrower'a rushladım amına koyayım.
Ne yaptın? Adam. Adam adam gibi adam ya.
Mızrakla.
Kanka oraya çok şey. Oraya bir arkalamak lazım.
We are losing objective butter.
Niye dolduramıyorum ben bu? Silah tabii. Oo, arkadan arkadan gelmişler. Öldürdü herhalde bizim adam. Kanka ben A'ya gittim bu arada. A gidiyor. Oş. Herif tank savar bazukası kurmuş. Oğlum sen ruh hastası mısın? Manyak. A'yı alıyorlar. Sen ne yapıyorsun lan? Hala var mı adam orada? Geldim.
Var var. Nerede?
iki yüz vurmuş.
Ammunition nerede abi?
Adam gelmiş lan. Vurdu bak ha. Al beni al. Adam! Özgür.
Kaldıramıyorum. <laughs>
<laughs> Yeniden doğdum.
A sentry kit is available near your location.
Ya ben oynayacağım buraya kanka.
Abi Allahu Ekber.
Öldü. <laughs> Aslan! Öldürdüm. Özgür dört kişi vurdum lan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Objective Duff.
Arka merdiven öldü mü?
Öldü öldü hepsi. Ya, merdivende var hala. O adam da öldü büyük ihtimal. Yandı. Aynen. Şimdi öldü. Ha, kaldır beni kaldır. Var hala merdivende var. Oğlum herif beni kaldırdı. Helal lan.
Neredesin oğlum?
Ee, kaldırdı kaldırdı gel. Oğlum ne rushladık lan oraya. <laughs> Çok iyi.
We are losing objective butter.
Hadi aslanlarım.
Onu da vurduk da. Hadi lan. Aldık aldık. Bence aldık ya. Buradan vermeyiz kanka bence.
Biri öldü.
<laughs> Doğdum doğdum senden doğdum.
Control all objectives.
Özgür Allahu Ekber.
We have lost objective Butter.
Özgür aralarına da aldım lan gene.
G G. <laughs> Vallahi helal.
Çok iyi. Çok güzel lan.
Eğ- Eğlendim ama.
Eline sağlık kanka. Çok iyi. elli iki kill. Hadi bakayım.